Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oda vlogu çekiyorum. Odamı anlatacağım. Tabi oda burası değil. Başka bir odada başladım. Odam biraz dağınık olabilir. Şöyle göstereyim size. Odam böyle bir yer işte. Şurada yatağım var. Şurada da videolar çekeceğim. İşte bilgisayarımı buraya kuracağım. Orada oyun videoları çekeceğim. Arka planımı normalde şunun yerini değiştirip şu karşıya gibi bir yere alacağım. Arka planımda da böyle güzel resimler falan olacak. Sonra yatağımı da böyle alacağım. Arkamda yatağım olacak, işte emojiler falan koyacağım. Bu arada YouTube, YouTube diyorum ya, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Şuraya yazdım. Gidip takip edin. Ne olur. <laughs> Hiç şu video attığımdan beri hiçbir takipçi gelmemiş. Evet yani burada anlatayım size. Burada çantalarım var. Şapkalarım var. Bu arada giyinmeye bayılıyorum. Ve böyle tişörtleri isterseniz size çekiliş yapıp sipariş ya da tişörtleri en güvenli nereden alabilirsiniz, öyle şeyler istiyorsanız yaparız yani. Bir şeyler çekiliş yapacağım. bir K olduğumuzda bir K olma, o, o TikTok'taydı doğru. bin abone olduğumuzda çekiliş yapacağım ama çok güzel bir şey olacak. Burada iki tane daha çantam var. Bir tanesi turuncu, bir tanesi mavi. Burada iki <laughs> tane koltuk var. Burada da güzel videolar çekeceğiz. Bakın burada da güzel videolar gelecek. Hepsini planlıyorum. Evet, burada da çalışma masam var. Burada A dört kağıtlarım, eski kitaplarım var. Burada <laughs> işte sohbet falan videolarında kullanacağım mikrofon gibi bir şeyim var. Bir tane <laughs> flüt var. Bir tane flüt var. Ondan sonra kumbara var. İki tane de şundan var. Kalem koydum şeyle. Buradaki resimler var. Buradaki küçük kişi benim. Herkes bunu bence başka birisi zannedecek ama benim. Bu arada eğer size gösterebilirsem saçım uzayınca nasıl bir şey olacağını şuraya montajda falan koyarım. Durdurup bakarsınız. Bence güzel bir şey tabii editte yapabilirsem. Yukarısında ne var? Yukarıda da şöyle. Bu var ya en az beş yıllık. Şunu <laughs> ben almıştım, hala kullanıyorum. O üç yıldır almıştım üç. Orada bir tane bir de dünya küpü var. Altında da puzzle var. Bir tane de onun altında fotoğraflık var. Size bir de şu Karşıda ne olduğunu söyleyeyim. Orada bir tane resim dosyam var. Orada diş macunları, fırçaları var. Bir de bizim bir tane akvaryumumuz vardı. O patladı. Onun içindeki işte şunlar işte ya. Ne o adını tam olarak ne olduğunu bilmiyorum işte şunlar var. Bunlar işte arkadaşlar. Burada da ses bombam var. Ben kırdım. Bak nasıl attım biliyor musun? Kırıldı. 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 Oha bayağı da kırmışım. İçindekini de yerinden sökmüşüm. Dur. Bakın içindekini, şu kapağı da çıkarttım, içindekini de bozdum. Ve bunu bir de bana hediye almışlardı. <laughs> Almamışlardı da babamın yanına gitmiştim. Onun yanındaki bir tane abi bana hediye etmişti. Burada da bir tane daha bozuk <laughs> şey vardı. Bu arada oyun videoları, yani oyun videoları şimdi mobilden çekebileceğim. Yakında bir tane bilgisayar sipariş edeceğim. Yakında bir tane bilgisayar sipariş edeceğim. İşte onun içinde bir tane gamer seti alacağım. Belki e-sporcu da oluruz. <laughs> Belki D M X'te falan çıkıyor yani. E-sporcu turnuvaları. Belki oraya da katılırız. Allah bilir. Evet şimdi gelin. Burada da bir tane kuzenimin babasının işte sandviççisi vardı. Oradaki bir tane barlarda koyuyorlar ya, o işte. Burada da kitaplarım var. İşte o da maalesef bu kadar. Video biraz kısa oldu. Ve benim şöyle bir takıntım var. Sulara böyle şişenin içine böyle su doldurup köşeye koyuyorum. Yani sular kesileceğinden falan değil. Ama neden olduğunu bilmiyorum. Şimdilik şu kadar falan yaptım. Burada da bozuk bir tane telefon var. Ben de buna tekme attım bir tane. Ben benim PlayStation'ım var. Göstereyim, PlayStation üç. Ben mal gibi gaza gelip içindeki tüm oyunları sildim. Tam size video çekmeye hazırlanıyordum. Birisi şeref namus dedi. Ben de gittim sildim ama yeniden oyun indi alıp bundan da video çekeceğiz. Yani her türlü video gelecek ya. Bu kanalda ne var? Yok yok. Hiçbir şey yok. Evet, daha yeni başladığımız için hiçbir şey yok. Ağzıma kıl geldi. Ya buraya girmeyeyim. Burası yatak odası. Burası da mutfak, burası da. Merhaba. Telefondan çekiyorum. Şimdi yakında bir tane kamera alacağım. Şimdi ne marka alayım, tavsiyelerinizi yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, maalesef şaka maka video bu kadar. <laughs> Odam küçücük yani, çok detaylı girebileceğim bir yer bir şey yok. Yani maalesef videomuz bu kadar ol- olacak. Görüş. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.